Yıl 92. Genç bir popçu Kıl Oldum Abi şarkısıyla adından söz ettiriyor. Doğrusu o zamanlar bu popçunun bir megastar olacağı aklımıza gelmemişti. Tarkan'ın 94 yılında katıldığı Aydar Şener Show'da yaptığı açıklamaların da bugün hala konuşuluyor olacağı aklımıza gelmemişti ama işte tam 22 yıl önce Tarkan'ın açıklamaları ve görüntüleriyle olay yaratacak o röportajı geliyor ekranlarınıza.
Gözlerin gözlerimden hiçbir zaman ayrılmasın, ellerin ellerimde öylece kalsın. Gözlerin gözlerimden hiçbir zaman ayrılmasın, ellerin ellerimde öylece kalsın. Sen benim güneşim ol, yak beni, kavur beni. Sen benim rüzgarım ol, al savur beni. Sen benim kaderim ol, ağlat beni, güldür beni. Sen benim ecelim ol, bul öldür beni.
Tarkan, aşka inanıyor musun?
Aşka tabii inanıyorum. Çok yüce bir duygu üstelik. Ama o kadar sorun var ki Aydan şu an.
Hı.
Aşk bazen hiç aklıma bile gelmiyor.
Sık aşık olur musun?
Yok. Bugüne kadar 2 kere aşık oldum.
Aha. <laughs> Evlilik hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Evlilik. O çok karmaşık bir şey yani. Çok, çok karmaşık bir duygu. Evlilik. Ben sanki evlendiğimde özgürlüğümün kısıtlanacağını hissediyorum.
Düşünüyorsun.
Öyle düşünüyorum.
Neredesin? Kiminlesin? Ah sevgilim, dön seni çok özledim.
Şöhretle aran nasıl? Memnun musun?
Şöhretle aram nasıl? Şöhretle aram bazen iyi, bazen kötü. Çünkü daha çok gencim ve kendimi amansız bir yolda hissediyorum. Zor bir yolda hissediyorum. Çünkü büyük sorumluluk isteyen bir şey.
Evet.
Çünkü binlerce, milyonlarca insanın sevgisini taşımak ve onların hepsini memnun etmek çok zor bir şey.
Hı hı.
Yalan dolan dolu sözlerinle, deli deli akan gözlerinle, beni beni dertlere salan kimdi? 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 Kimdi ah kimdi? Kimdi? Kimdi söyle.
Kendini yakışıklı buluyor musun?
Evet.
<laughs>
<laughs> Allah özenmiş de yaratmış. <laughs>
Çok mütevazı. <laughs> Yok, gerçek tabii ki.
Yani görünen köy kılavuz istemez diyorum büyük bir ukalalıkla. <laughs> Hakikaten beğeniyorum kendimi.
Evet. Ne güzel bunu böyle rahatlıkla söyleyebilmen de çok güzel.
Yani ukalalık yaptım belki ama ben bütünümü seviyorum.
Evet. Yok değil.
Yani
Hı hı. İnsan olarak da kendini.
içindeki Tarkan'la dıştaki Tarkan'ı çok bütünleştiriyorum.
Evet.
Ve belki içimin güzelliği dışıma yansıyor falan diye düşünüyorum yani.
Gerçekten öyledir. Evet.
Kendine gel kendine, dön de bir bak haline. Aynalara kısmışsın, kıl oldum abi. Kendine gel kendine, dön de bir bak haline. Aynalara küsmüşsün.